Arkadaşlar, Brookhaven'a yeni bir ev eklenmiş. Laboratuvar evi. Bunu tabii ki de size göstermeyecek değilim. Brookhaven'a yeniden gidiyoruz. Yeni bir güncelleme geldi. Hemen şey yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. İşte güncelleme bu. Yeni arabalar geldi. Yeni laboratuvar geldi. Galiba şimdi güncelledi. Brookhaven yeni güncellendi. <clears throat> Hemen şimdi gördüm. Bir de kalelerin yerleri değişmiş abi. Hemen Brookhaven'a gidelim. Bu arada benimle arkadaş olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Her anda sizin yanınızda duruyorum ve aracılarımız tabii ki de her zaman olduğu gibi yeni nesil araçlarımız. En aşağıda geber. Neyse. Ana! Yeni polis arabaları eklenmiş. Örneğin bu arabayı artık bedavaya kullanabiliyoruz. Böyle polis arabaları bayağı iyi. Gördüğünüz gibi zaten şu kilitleme işini biliyorsunuz. Bu bir. Yeni araç. Uy, bu şey olmuş. Ödüllü olmuş. Bu aracı almıyoruz aga. Artık araç kilitlemeyi de öğrendiğinize göre Brookhaven'a bayağı yeni güncellemeler geldi. Bayağı fazla bir güncellemeler var. Ağacı size göstermek istiyorum. Lan şu ev var mıydı be? Vardı galiba. Hemen şurayı alalım. Güncellemeyi şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Paylaşacağım. Örneğin bu ev paralıydı. Bazı ödüller kalkmış. Neden olduğunu bilmiyorum. Laboratuvar evi şu. Laboratuvar evi var artık her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi artık kapalı. Buradan alarm verebiliyor. Kapılar açılırken böyle açılıyor. Ameliyat odaları var işte böyle.
Böyle düğmeler var boş yere. Böyle şeyler var. Odalar var. Ajan yeri tam. Tam bir ajan yeri. Bakalım yeni iş eklenmiş mi arkadaşlar? Yani yeni iş eklendiğini pek sanmıyorum. Evde evde baba. Evde. Bu iş sayılır. Bunlar var zaten diye düşünüyorum. Ajans var, inşaat var. Ajan var mı? İşte ajan dediğimiz işte daha casus. Casusların önü arkası pek iyi olmuyor. İşte burası. O yüzden burası casus yeri olarak kabul ediyorum. E, buranın bankı da tabii ki de burada. Çok korumasız yerde. Çok korumasız aga. Burada işte böyle odalar var. Burada böyle bir şey var. Ne bileyim ben. Ama ben ikinci kata bakmadım. Buraya hiç bakmadım. Tam bir ajan yeri. Böyle yerde işte. Böyle ajan çalışma. Sanki burada bir şey daha gördüm. Kesin gördüm aga. Neyse. Şimdi afişlerimizi ilan edelim. Benim dairem kaçtı? Ya şöyle yapalım.
yirmi dört. yirmi dördüncü daire. yirmi dört. Üncü evde çalışın. yirmi dört şu an dairemizin yirmi dört olduğunu biliyoruz. yirmi dört. yirmi dördüncü daire. Bedava. Çalışın. Gönder gitsin. <laughs> Bu arabanın kalkması iyi oldu aga. Yeni bir güncellemeyi de şimdi ben fark ettim. Burası benim. Biz bir mafya araştırmacısı olarak bayağı bir şık giyinmemiz lazım. Dedim. Ya ben ro ra tipsiz. Tipsiz herif. Evet, ben böyle dolaşıyorum. Bu. Evet.
Böyle bir karavan ev var. Bakalım ev süremiz dolmuş mu? Yok. Ama evlere bakalım bakalım öyle bir ev bulacağız mı? Bulursak siz de alabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Başka ev eklenmişmiş. Bu ev vardı zaten ama bedava olmuş. <laughs> Ya hadi. Ya. Bu ev zaten bedava değil. Yok, o karavan ev galiba şu an değil. Farklı bir zaman eklendi. Evet kesin. Lan bu kim? Lan dur. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Lan sen kimsin be? Kim oluyorsun lan? Karavan bir ev. Ve resmen kebabını kurmuşsun. Kebabından başlamışsın. Oha. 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 Lan ne alaka? Ne yapalım? Başka araç eklenmiş mi bakalım? Sanki bir tane eklenmişti. Ana Lamborghini. Yok artık. Yok artık. Uy. Yeni bir araç eklenmiş. Artık favorim bu. <laughs> Evet, favorim bu. Artık favorim bu. Artık favorim bu abi. Araçlara da bakıyoruz. Yeni eklenen. Hmm. Galiba bu herifin evi.
Evet, bu mal herifin evi. Galiba hiç kimse casus olmuyor ya. Başka? Ana Bugatti, Bugatti, Bugatti. Aa, ben şunu almak istiyorum ama anlamıyorum ya. Polis aracı. Oy, yeni polis aracı geldi. Onu biliyorduk zaten. Yeni bu geldi. Favorim bu olabilir. Az önce gözüme çarptı. Allah senin belanı versin. Bak, wow, wow. Yeni ev eklentileri bu kadar şu an abi. Bir tane, iki tane, üç tane araç getirdik. Yani metroda bir değişim var mı? Tek tek bakacağım. Hatta gerekirse bankayı soyacağız. Ne yapayım? Metro aynı mı bakalım. Oha, metronun böyle bir bölümü olduğunu bilmiyordum. Lan lan. Lan. Bu arada hiçbir şekilde... Uy, dışarıya bakın. Yok, ben bu metroya binmeyeceğim. Oh, ışığı da kapatalım. Oha, dışarıya gidemiyorsak bu nasıl gidiyor lan? Metronun üstüne çıktım. Neyse. Ulan o zaman ben de tek görevimi yaparım. Keşke burası bir yer olsaydı. Hep ev bekleniyor.
Lan nerede yanlış olabilir ki? Neyse, ben aslında ajanlık filmi çeksem iyi olacak. Bunun için birkaç kişi lazım. Görüşürüz.